Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ölü Çağrı'nın hikayesini oynayacağız. Evet arkadaşlar. Ta dünden beri size ne video çeksem diye arıyordum arıyordum YouTube'da. Bir, bir kanaldan videolara baktım. Buldum işte. Hmm, o kanaldan buldum. Bu geldi yani, ben yükleyeyim dedim. Oynayayım dedim. Ee, evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu tarz içeriklerden daha çok görmek istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet. Evet, şarkıdan telif yiyeceğim. Macera modu. İlk macera. İlk macera ölümden dönüş. Sen yeni asker olmalısın. Çok yaşlı ve kırılgan gözüküyorsun. Yürüyebiliyor musun? Hadi kampa gidelim. Yürüyebiliyorum. Koşmak için joystickle hızlıca iki kere bas. Kaptan, sana yeni asker getirdim. Er, er evine hoş geldin. Kendini korumak için şu eşyaları al. Toplamak için A butonuna bas. Bastım. Evet. Biraz ağır değil mi? Hey Ted. Ona nasıl savaşılacağını öğret. Hey moruk, sana nasıl savaşılacağını öğreteceğim. Öncelikle sana kılıcımla vuracağım. Blo bloklamak için kalkanını kullanmayı dene. Defans için D butonuna bas. Bastım. İyi iş. Şimdi bana kılıcınla vurmayı dene. Aa, bu vuruşumla goblini bile kesemezsin. Tekmelemeyi dene. Tekmelemek için K butonuna bas. Tanrım. Kaptan. Düşman yaklaşıyor. Ne? Savaşa hazırlanın. Vöh vöh. Aha geliyor. İlk savaş. Evet. Zafer için saldır. Şu yeşil olanı saldırın. Evet. Merhametliyiz oğlum. Evet arkadaşlar. Henüz yapamam diyor Ölü Çağıran. Kaçıyor ve şu goblin onu kesecek. Goblini bile kesemezsin diyor. Al, kestim al, yardım et diyor. Çok canım acıyor. Hadi.
Hadi ölün artık. Acele edin. Geber diyorlar. Aha takviye. Aha zafer. Uh, uh. Savaşı kazandık. Teşekkür yok. Bekle. Bu karanlık topluluk değil mi? Saldırın. Adamlar ölmüyor. Gel lan. Gel lan. Gel. Çıkın. Gel. Gel lan. Gel lan. Var. Var. Öldük. Kazandılar. Gidiyor. Öldü doğru. Aynı zamanda dost ordu yok edildi. Doğru. Müzik durdu doğru. Tıpkı kalbin gibi doğru. Ama üzülmek için erken. Nasıl yani? Şaşırtıcı biçimde ölüm sen kaderini. Bu ölümden çok şey öğrendin. Bir ölü çağıran oldun. Kendini kendi kendini ölümden kurtarabilmek için tek ölü çağıran. Şimdi müzik yeniden çalıyor. Tıpkı kalbin gibi yeniden. Nasıl bir ölü çağıran oldun? Gerçek nedir bilinmez ama sen ölümün üstesinden geldin. Henüz ölü çağıran gücünün ne olduğunu bilmiyorsun. Senin şimdi neler yapabildiğini test etme zamanı. Yerde, yer altındaki ölüleri yeniden diriltebilirsin. Onları, onlar senin için ölene kadar savaşırlar. Diriltme yeteneğini bir cesedin üstünde sürükleyip bırakın. Şu. Geri. Kasklı olsun. Bu kasklı mı? Heh. Tek başına savaşmak için çok zayıfsın. Bu yüzden yeteneklerini kendini korumak için gerek. Koruman için ölü çağıran beş tane özel yeteneği vardı. Ama şu an sadece sende birileri var. Diğerleri onu öğrendikçe açılacak. Uzun, uzun yalnız macera başlamak üzeresin. Macera başlamak için e ekrana dokun. Oo! Bunlar uyuyor. Evet, yüzsüz çocuk. Korkunç gözüküyorsun. Kimsin sen? Sanırım bana ihtiyacın var. Sen kimsin evlat? Yakında yeniden karşılaşacağız. Düşman. Lanet olsun dostum. Seni öldüreceğim. Kim kimi öldürüyor oğlum? Geber geber. Al şunları. Ne?
Öl oğlum hadi. Koş. Orada var. Henüz yapamam. Lütfen üzgünüm. İksir. Lanetli. Geberdiler. Endişelenmeyin. Dur. Kıyafet. Bu video yirmi dakika sürecek büyük bir ihtimalle. Öf, hadi. Bütün bas gibi diyorlar. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Bir saniye. Tablet dondu. Bekleyin. Kes ya kes. Evet arkadaşlar bu sayılmıyor. Çünkü ben e, tablet almıyordu. E, savaşı demek için reklam izle. otuz P pes et. Pes etmeyeceğim. Bir daha. Gelin. Öcümü alacağım, intikam. Uf, gelin lan. Çekme. Geber. Henüz yapamam mı? Terlik mi? Niye terlik alayım? Ayakkabı giyseydim. Neyse. İkisine birden. Sen geber lan. Geber, geber, geber. Tadı nasıl? Çok iyi. Hı, gelin. Hadi oğlum yine basmıyor ya. Uf, hadi be. O bayağı iyi ekipman kazandık. Heh. Terlik, lanetli terlik mi olur oğlum ya? Kahretsin diyorlar. Hmm. Evet. Kahretsin. Oo iyi. Büyülü mü? Çubuk bile lanetli ya. Hadi. Geber diyorlar. Al hemen. Hadi al şunu. Gel bakalım.
Hadi. Hadi neyse, çok iyi. Çok iyi. Henüz yapamam. Aldık. Normal. Şu cevheri de alalım. Görmüyor değiliz. Oo, kırdık. Dur bir. Eşya yerine. Şuraya gidelim. Saldırı, savunma. Neyse iyi. İyi böyle. Şuraya git. Hı. Gelin. Bana merhamet et. Neymiş? Lanetli terli. Kim kime teknik atıyor oğlum? İkisini de aynı anda. Al şu iksiri. Şunu da al. Herhalde bu bölümden sonra mola vereceğiz. Koş koş. E kim kime terlik atıyor ya? E, tekme işte. İkisinden de para çıktı. İyi. Dur diyorlar. Ha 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 diyorlar. Bana merhamet et diyorlar. Şap, slaks, bilmem ne. Hadi. Oğlum, oha üçünü birden. İyi iyi. Hadi. Hadi. Al yes. Uf, hadi.
Gel oğlum. Acıtıyor. Tabii acıtacak. Acıtıyor diyeceğiniz tabii. Yes. Seviye atladım. Tabii atladık. Hmm. Yes. Evet arkadaşlar, mola vermek zorundayız. Evet arkadaşlar. Biraz videosunu izledim de geldim. Bununla alakalı. Daha da lanetli saat. Böyle kırmızı olanlar lanetli ise eksi veriyormuş. Mesela bunu alalım. Yok, ben onu değiştireyim. Neyse tamam. Hemen üç oynayalım. Hızlıca. Az canı var. Niye çok değil? İşte geliyor. Tabii ki de geleceğiz. Affetmiyorum. Koş. Hemen hızlıca öldür. Öldürdüm düşmanı. Lanetli aldık. Hemen satarız. Sen kimsin? Yanıma yaklaşma, aklına geleni bile geçme. Yardım et. Öl. Kim ölsün lan? Üzgünüm. Ben çok mutluyum. Gelin. Pa, pat, çat. Sen bam, kavga istiyorsun. Şu an kavga ediyoruz. Bitti, yanıma yaklaşma, aklına geç. Koş. Koş oğlum. Pat, çut, eldiven de lanetli. Her şey alın. Hemen. Evet arkadaşlar, oyun sarıyor ha öyle böyle. Güzel, eğlenceli. Sevdim yani. Hemen beni affet. Etmiyoruz. Koş aslanım koş. Oha, dev geldi. O bu sefer çubuğu var.
Çelik yok. Saldır oğlum. Kahretsin. Tabii etsin. Kırdık. Yes, yes. Öldürdük bunu da. Eşyalara gidelim. Sat gitsin. Büyülü iyi. Sat. Tamam. Geri. Evet. Oyuna başlar başlamaz adam. Level dört. Ama bunun da benim kafadan olacak. Şapka. Düşmanımı niye öldürüyorsun askerimi? Bam, çat, çat, pat, tak. Henüz yapamam. Evet, hızlı hızlı. Of. Koş. At, tamam. Sus be, ne diyorsun? Ah, hayır diye uzak dur. Yapamam. Puh. Evet, hızlıca. O içini birden. Üf, hadi be. Öl. Eh, oh be. Hadi koş. Bu bölümü de bitirdikten sonra mola vereceğim herhalde. Hayır. Gel lan. Gel. Hadi. Onu sen alırsın artık. Şunları da al. Cevher mevher. Al al. Apo.
Ya. Yetersiz. Reklam izleyemem. Evet arkadaşlar, mola. İyi gidiyor. Evet arkadaşlar. Yeniden başlayalım. <clears throat> Direkt yapalım. Böyle. Ya oğlum ha, gelir gelmez tekme niye atıyor ya? Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz e, oynayabilirsiniz. Yani tavsiye ediyorum yani. Eğlenceli, sarıyor yani. Başta da kötü olabiliyor. Ama gittikçe sarıyor yani. İyi oluyor, eğlenceli. Güzel. Beni affet. Etmiyorum. Yalakalım mı? Yalakalığa basmam. Hop. Şu hemen. Evet. Bam. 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 Şu. Yes. Hemen hızlıca. Koş koş koş. Tamam. Heh. Bu sefer. Evet. Biraz sessiz olmuş olabilirim. Evet arkadaşlar, bu, bunu da bitirdikten sonra bitireceğim yani. Dur, geliyorlar. Arkadan saldırmayın. Abi öldüm ya. Yetersiz. Reklam. Reklam izleyelim.
Neyse arkadaşlar, keseyim bir. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi bayağı bir şey yapmışız. Hemen şunları sat. Bu eldiven büyülü. Bizim eldiven normal. Ben büyülü eldiven alayım. Hmm. İyi. Şunu satarsa. Şu grileri hep sat. Aa, yanlışlıkla tarlayı sattım. <clears throat> Olsun, bizde büyülü var. Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Yarına bu videodan yine atacağım.